Bugün bir değişiklik yaparak hap bir bölümle karşınıza geldim. Son zamanlarda yatırımcısına iyi para kazandıran coinlerden olan Bitcoin Cash tam 1000 dolara yükselir mi? Bunu yatırım tavsiyesi vermeden analiz edeceğiz. Ledger çekilişinde haftaya başlatıyoruz. Kanalıma abone olup zile dokunun. Videolarımı beğenin ve yorumlarınızı da mutlaka yazın. Beni de Twitter'da takip etmeyi sakın unutmayın. Bam bam! 2011'de tanesi 1 dolardan aldığı bitcoinlerle adeta milyoner olan Roger Ver 2017 sonları 2018 başları gibi hiç unutmuyorum abi, bir cuma gecesi bir işe kalkışmıştı ve elinde olduğu söylenen tam 50 bin bitcoin'i kullanarak 2 günlük bir operasyonla bitcoin'i sert düşürüp Bitcoin Cash'i de 4000 dolar civarlarına yükseltmişti. Hatta bitcoin madencilerinin çoğu da Bitcoin'e geçince, pardon Bitcoin Cash'e geçince Bitcoin ağında 2 gün boyunca neredeyse kimse Bitcoin transfer edememişti. Gerçekten çok acayip günlerdi ve o günlerden bugüne de kuşkusuz çok zaman geçti dostlar. Gerçi Roger Ver hala Bitcoin Cash'in 5000 dolara yükselebileceğini düşünse de biz biraz daha temkinli gideceğiz ve Bitcoin Cash 1000 dolar olur mu? Yani şu an yatırımcısına tam 3 kat para kazandırır mı diye şöyle bir analiz edeceğiz. Ama ben çok net cevap vereceğim size. Piyasalar böyle gittiği takdirde ben 1000 doları falan beklemiyorum. Ha ne olabilir? Bakın dikkat, bir ipucu vereceğim size. Bitcoin ile Bitcoin Cash arasında bir bağ var ya. Yani Bitcoin bir yükselirse Bitcoin Cash de genelde 3 yükselebiliyor veya tam tersi olabiliyor. Önümüzde halving ile birlikte fiyatı yükselmesi beklenen bir Bitcoin gerçeği de var. Dostlar, Bitcoin önceleri olduğu gibi halving'de yine böyle sert yükselişe geçerse aralarındaki bağdan dolayı Bitcoin Cash de yükselebilir. Gerçi bir önceki Bitcoin blok yarılanmasında halving'de Bitcoin Cash olmadığı için onunla bir kıyas yapamıyoruz ama örneğin Aralık 2019 Şubat 2020 döneminde Bitcoin 2600 dolar arttı. Bunun karşılığında Bitcoin Cash ne kadar arttı? Tam 260 dolar arttı. Yani Bitcoin yatırımcısına 1.3 kat kazandırırken Bitcoin Cash 2.3 kat kazandırdı ama bu kümülatif şekilde ilerliyor. Yani fiyat yükseldikçe aradaki bağ da Bitcoin Cash avantajına oluyor. Bunu da yazın kenara. Nisan 2018'de Bitcoin Cash 1100 dolar artarken Bitcoin 2700 dolar arttı. Yani buraya yine çok dikkat. Bu sefer Bitcoin Cash yatırımcısına 2.7 kat kazandırırken Bitcoin sadece 1.4 kat kazandırdı. Yatırım tavsiyesi kesinlikle vermeden kötü senaryoda bile olaya şöyle bir bakacak olursak, yani her mesela 1000 dolarlık Bitcoin artışı karşısında Bitcoin Cash 100 dolar artsa bile önümüzdeki aylarda hem Bitcoin'de hem de Bitcoin Cash'te yaşanacak bu halving'le birlikte piyasaya gelebilecek böyle bir olumlu havayla birlikte dostlar çok daha fazlası umarım olur ama Bitcoin'in 16-17 bin dolara yükseldiği bir senaryoda Bitcoin Cash'te 1000 dolara yükselebilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bam bam.